Ana.
Hə.
Hmm. Eve gideceğiz mi? Elbise giyeceğim ben evde. Ben evde elbise giyeceğim.
Gözlə.
Anne ben böyle düğüne gidebilmem. Ama eteğimden gidebilirim, urbeceden gidebilirim.
Hə.
Herkes beni çok güzel değer değil mi?
Hı.
Herkes de benim yanıma gelir. Sen de bizi gülümseyerek, biz de sen de bizi götürüp çekersin. Değil mi?
Tamam.
Biz de seni biraz daha çekersin, ben de böyle yaparım. Bak.